Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Cezayir, Filistin'de yaşananlarla ilgili Mısır'ın başkenti Kahire'de düzenlenen Arap Birliği Dışişleri Bakanları toplantısının sonuç bildirgesine çekince koydu. Cezayir, sonuç bildirgesinin sonuna, Cezayir delegasyonu, Filistin halkının vazgeçilmez hakkı olan bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarında egemen bir devlet kurma yönündeki kendi kaderini tayin etme hakkını, Siyonist rejimin, uluslararası sözleşmeleri ve kararlarını ihlal eden uygulamalarıyla eşitleyen durumu onaylamamaktadır, ifadelerinin eklenmesini sağladı. Toplantının ardından yayımlanan bildirgenin ikinci bendinde yer alan, her iki taraftan sivillerin öldürülmesi ve uluslararası hukuka aykırı tüm eylemlerin kınanması şeklindeki ifadeye Cezayir itiraz etmişti. Cezayir Dışişleri Bakanı Ahmet Attaf da konuşmasında uluslararası toplumun, dünya üzerindeki en adil mesele olan Filistin meselesine karşı uyguladığı çifte standardın ifşa edilmesi gerektiğini belirtti. Attaf, İsrail'in, Filistin halkının çaresiz ve kendisine dayatılanlara teslim olduğunu düşünerek hata yaptığını vurguladı. Arap Birliği'ne üye ülkelerin Dışişleri Bakanları, İsrail'in abluka altındaki Gazze şeridine yönelik saldırılarını ele almak amacıyla dün Kahire'de olağanüstü toplantı düzenlemişti. Toplantıda, Filistin-İsrail çatışmasının bölgedeki yansımalarına karşı uyarıda bulunulurken, uluslararası topluma da acil müdahale çağrısı yapılmıştı.